Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Seda. Bugün sizlerle birlikte ilginç tasarımlar 2 izleyeceğiz. Veya 3 veya 4 de olabilir. Hadi gelin başlayalım.
Bugün sizlere son dönemlerin en yaratıcı, en kullanışlı mobilyalarından bahsedeceğiz. Dünyanın dört bir yanında yaratıcı tasarımcıların ellerinden çıkmış mobilyalar yerden tasarruf sağlarken evinizi bambaşka bir boyuta taşıyacak.
Bakalım. Güzel.
Ses yapmayın, telefonda ses var.
Ori Studio Suite kompakt kentsel yaşam fikrini yeniden tanımlıyor. Alanın ihtiyaçlarınıza göre düzenlenmesini sağlayan yaratıcı suite'ler esnekliği ve çok yönlülüğü evinize getiriyor. Geniş depolama alanı sağlamanın yanı sıra Ori Studio Suite evinizi tek bir düğmeye dokunarak
Bu arada yanımda Emirhan konuğum var. Kuzenim olur kendisi. Bu arada yeni bir tane kuzenimizden geliyor. Erkek. Şu an ona selam söylüyorum. Kim bilir bu videoyu izlerken 8-9 yaşında veya 5 yaşında da olabilir. Neyse, çok uzatmadan videomuza geçelim. Emoş, şimdi 10 üzerinden kaç puan veriyoruz? 10'la bakacağız.
değiştirmenize, ihtiyaç duyduğunuzda rahat bir uyku ortamı oluşturmanıza ya da oturma alanı yaratmanıza olanak tanıyor.
10 veriyorum, 10 veriyorum, 10.
10 üzerinden
Kısaca Ori Studio Suite birden fazla odanın işlevselliğini tek, küçük ve verimli bir alanda topluyor.
Ben de 10 üzerinden. Bir durduracağız çünkü bir şey diyeceğim ben kardeşime. Emrah, siz sandalyenizde kayın, birleştirin.
Bir dakika.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğiz. Biz bilgisayardan böyle yani hani açıyorlar ya, orada da kameradan böyle gözüküyor. Biz onu yapmadığımızı bilmediğimiz için şöyle mobizen uygulamasını kullanıyoruz. Ama yakında öğrendiğimizde yani kullanımız,
Evet arkadaşlar.
Kamera alacağız bir de kendimize.
evet, büyük olduğunda kanalımız bunları kamera falan alacağız.
Evet. Aha olmuş.
Başla.
Neyse dur. Videoya başlatmasın.
Sırada yeni alışkanlık ve teknolojiye uyum sağlamak için tasarlanmış bir çalışma masası var. Minimalist bir tarzda tasarlanan masada her şey en ince ayrıntısına kadar tasarlanmış. Masanın içerisinde yaratıcı şekilde prizler, kablolar ve diğer küçük ayrıntılar gizlenmiş. Her şey daha estetik ve minimalist bir masa ortaya çıkarmak için.
10.
Çizim masasına da dönüşen Köllen aynı zamanda son teknoloji kullanılarak
Sen nereden biliyorsun?
her şey daha estetik ve minimalist bir masa ortaya çıkarmak için. Çizim masasına da dönüşen Köllen aynı zamanda son teknoloji kullanılarak üretilmiş. Aynı zamanda masada telefonunuzu kablosuz şarj edebilir, elinizi göstererek masa lambasını açıp kapatabilirsiniz.
Oha.
Peki kimler bu yaratıcı masayı satın almak isterdi?
Ben almak istedim. Ben de.
Neye baksan pizza gibi geliyorsa temassız teslimatla kapında. Yemek Sepeti.
Ne alaka? Aa. Aa.
Mutfağınız küçükse ve alandan tasarruf etmek istiyorsanız sıradaki fikir tam da size göre. Eğer mutfağınız ve özellikle de tezgahınız küçükse bu açılıp kapanabilen tezgah işinizi görecek.
Oo.
Ama almak istemiyorum.
İstediğiniz zaman kolayca dolaptan çıkarabileceğiniz tezgahı ihtiyacınıza göre kullanabilirsiniz.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
Kullanımı çok kolay olan bu açılıp kapanabilen mekanizma sizce de çok yaratıcı olmamış mı?
Şey. Vallahi çok yaratıcı.
Sen tatlı bir şey almıyorum. 10 puan veriyorum.
Vallahi. Ya içinde biz oynamayız biliyor musun?
Sırada küçük mutfaklar için tasarlanmış akıllı mutfak tezgahı var.
Ama ben sıkışım.
Aynı anda hem tezgah hem lavabo hem de ocak olan Kicho aynı zamanda mutfak masası da.
El yıkamıyorum.
Bu küçük mutfak tezgahının altında ise inanamayacaksınız ama bir bulaşık makinesi, buzdolabı ve mutfak ürünleriniz için saklama alanı bile var. Mutfakta işiniz bittiğinde kapakları kapatıp çalışma masası haline de getirebilirsiniz.
Bir tane var Seda.
10 puan, 10 puan, 10 puan. Sen?
Vallahi ben de.
Şimdi ise gelişen ve ilerleyen teknolojiye ayak uydurmuş bir gardırop var.
Aa. Aa.
Sadece tek bir tuşla açılıp kapanan gardırop kapakları tamamen elektrikle kontrol ediliyor.
Ne gerek var? Benim moral.
Tüm bunların dışında bu akıllı gardırobu benzersiz ve ilginç yapan bir özelliği var.
Ya.
O da ayna efekti kapısının aslında LCD ekran bir televizyon olması.
Şuna bakın.
Yani bu akıllı gardırobu aynı anda kıyafetlerinizi saklamak için kullanabilirken aynı zamanda da televizyon izlemek için de kullanabilirsiniz.
Şuna bastırıyorsun sonra açılıyor.
5 puan veriyorum. Yani 9 puan veriyorum. 1 puan yok.
Benim puanlarım
Yine alandan tasarruf sağlayan bir ürünle karşınızdayız. Evinizin tavanına montelenen bu saklama alanlarına istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz.
Hatta
Ayakkabılarınızdan gereksiz eşyalarınıza ve hatta kıyafetlerinize kadar her şeyi.
Niye?
Peki kimler kolayca açılıp kapanan bu saklama dolaplarından evinde kullanmak isterdi?
Ben mesela Eda'dan bir şeyler saklayabilirdim.
ben de.
Emirhan'dan falan. Annemden. Bu ne ya? Bu ne kadar gereksiz. Çöp artık.
Vox adındaki şirket ahşaptan farklı amaçlar için kullanılabilen bu yatağı tasarlamış. Üzerindeki ahşap iskelet istenildiğinde çadır olurken istenirse yatağın üzerinde ev efekti oluşturuyor. Eminiz bu yaratıcı ve tasarım harikası yatağı çocuklar çok beğenecek.
10 puan veriyorum. Çok güzel.
Eviniz çok küçükse alandan tasarruf etmekten başka bir çareniz kalmıyor. Bu nedenle alandan tasarruf eden mobilyalar kullanmanız gerekiyor. Bu gördüğünüz kompleks mobilya ise bu tarz mobilyalara güzel örnek olabilir. Çünkü içerisinde yatak, dolaplar, banyo hatta mutfak bile var. Çok kullanışlı ve aynı zamanda estetik, öyle değil mi?
Merdivenler ihtiyaca göre raf ve çekmece olarak kullanılabilmekte. Dünyada alandan tasarruf etmek ve daha çok saklama alanına sahip olmak için insanlar evlerine çekmeceli merdivenler yaptırıyorlar.
Eda bir şey göstereceğim.
Peki siz evinizde aynı anda birden çok işlevi olan merdivenlerin olmasını ister misiniz?
Ne?
Bu yemek masası ise bir anda tüm sandalyeleri yok ederek küçük bir masa haline geliyor.
Mantıklı.
Alt kısımda yer alan bölmeye konulan katlanabilir sandalyeler ve aynı zamanda masanın da katlanabilmesi alandan çok fazla tasarruf edilmesine neden olmakta.
Mantıklı. Mantıklı. Vallahi bu mantıklı. Aa.
Bu şık tasarımlı koltuk da alt kısmının öne doğru çekilmesi ve üst kısımdaki minderlerin indirilmesiyle çok rahat çift kişilik
Allah Allah. Bu falan mı geliyor?
Bize ihtiyacını söyle, sana indirimlisini verelim. Büyük Şubat kampanyası 2-3-4 Şubat'ta Trendyol'da. Uygulamayı indir,
bir yatak oluyor. Alışık olduğumuz çekyatlar yerine bu modern ve şık tasarımlı koltuk evinizi daha güzel gösterebilir.
Eda'nın yüzünde bir şey var. Evet.
Sıradaki yemek masasının da sandalyeleri katlanabilir ve hızlıca katlanarak bir tabure oluyor.
Ben görmüştüm sen.
Aynı zamanda yemek masası da katlanıyor ve bir anda duvardaki bölüm ters dönerek çift kişilik bir yatak ortaya çıkıyor. Bu hem yatak hem de masa mobilya kesinlikle herkesin sahip olmak isteyeceği nitelikte.
Ben bir de Trabzon'da görmüştüm Trabzon'da.
Yatakta oluyor.
Bu birbirinden bağımsız minderli sandalye ve tabureler alt kısımlarındaki tekerlekler sebebiyle kolayca hareket ettirilebilmekte.
Ne gerek var?
Evin içerisinde istenilen yere rahatça götürülebilen bu mobilyaların aynı zamanda alt kısımlarında çekmeceler de yer almakta.
Altında çantamı gördüm.
Vallahi o zaman ben sürükleyip
Çalışma masasının yan kısmında bulunan gizli dolapların içerisinde ise kıyafet dolabı ve tek kişilik bir yatak bulunuyor.
Bunu görmüştüm.
Küçük odalara sahip gençler için tasarlanmış bu kullanışlı mobilya alandan tasarruf ederken odadaki dağınıklığı da en aza indiriyor.
Ya ben görmüştüm.
Ben hep alıyorum bunların bir tanesini.
ben gidiyorum.
Kaç veriyorsun Eda?
4 mü? 10 veriyorum.
Vallahi ben de o.
Ne var?
Sıradaki küçük sandalye ise saniyeler içerisinde açılarak uzun bir koltuk oluyor.
Aa, ne güzel bir şey.
Arkadaşlar ben 3 puanımı kırıyorum ona çünkü görünüş olmuyor. Görünüş, görünüş. Değil mi?
Eda buna kaç puan veriyorsun?
Buna keza görmedim. Karton ya. Bunu herkes yapıyor.
Alandan tasarruf etmek için tasarlanmış bu sıra dışı koltuk basit müdahalelerle istenilen şekle girebilmekte.
Aa.
Videomuzda bahsettiğimiz sıra dışı, kullanışlı ve alandan tasarruf eden mobilyalardan hangisini kullanmak isterdiniz?
Ben aldım
Görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.
Ben hepsine 10 puan veriyorum.
Evet arkadaşlarım, bugünlük videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Bir dakika, hemen geliyorum.
Neyse YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Kalın.